Genel Başkanım, kıymetli konuklarımız, Hacı Bektaş ilçemizde Alevi Bektaşi Dernek Vakıf ve Federasyon yöneticileri bu yıl yine bir araya geldi. Gerçekleştirilen değerlendirme toplantısı sonrası bir dizi kararlar alındı. Yöneticilerimiz bugün işte bu kararlar ve sonuç bildirgesini siz değerli misafirlerimizle paylaşacak. Alevi Bektaşi Kurum ve Kuruluşları adına Alevi Bektaşi Federasyonu Başkanı Sayın Mustafa Aslan'ı 15 Ağustos tarihinde gerçekleşen toplantıda kaleme alınan sonuç bildirgesini okumak üzere kürsümüze davet ediyorum.
Merhaba, hoş geldiniz efendim. Buyurun.
Merhaba, ben ayarlarım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Başkan Vekili, siyasi partilerin değerli temsilcileri, milletvekilleri, hünkârımızın ilçesi olan Hacı Bektaş ilçesinin değerli kaymakamı ve belediye başkanı, siz hünkârın dostları, talipleri, yoldaşları, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili canlar, Alevi kurumları olarak 60. Ulusal, 34. Uluslararası Hünkar Hacı Bektaş Veli anma törenleri, kültür ve sanat etkinliklerinde sizlerin arasında bulunmaktan mutluluk duyuyoruz. Bu anma ve etkinliklere karınca misali katkı sunmak, gurur ve onur duyduğumuz siz değerli canlarla paylaşmak istiyoruz. Değerli canlar, örgütlü mücadelemizin üzerinde onlarca yıl geçmesine rağmen tıpkı bundan önceki yıllarda olduğu gibi eşit yurttaşlık haklarımızdan mahrum olarak bir kez daha pirimizin huzurundayız maalesef. Devletin ve hükümetin asimilasyon çabalarına her geçen gün daha da artmaktadır. Bütün itirazlarımıza rağmen Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesinde oluşan Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nı kurdular. Bu başkanlığı kuranlara sesleniyoruz. Hem Cemevi Başkanlığı diyeceksiniz, hem de cemevimizi ibadete onararak kabul etmeyeceksiniz.
Siz kimsiniz? Duymadıysanız bir kez daha hünkârın huzurunda sesleniyoruz. Cem ibadetimiz, cemevi ibadethanemizdir. Aleviler vardır, Alevilik haktır. Sevgili canlar, değerli dostlar, Pir aynen şöyle seslenir. Sevgi, muhabbet kaynar yanan ocağımızda. Bülbüller şevk gelir, gül açar bağında. Hırslar, kinler olur aşkla meydanımızda. Aslanlar, ceylanlar dosttur kucağımızda. Bunu diyen hünkârın kucağındaki aslan ve ceylanı bize alternatif yaptığı etkinlikte kaldırdılar. Daha dün dergahlarımızda Şah Merdan Ali ve Hünkâr'ın resimlerine tahammül etmeyen iktidar, bugün de Hünkâr'ın kucağındaki aslan ve ceylanı kaldırdılar. Ona tahammül etmediler. Hünkâr'ın ve dolayısıyla inancımızın en önemli düsturu olan bir arada yaşama felsefesini ifade eden, dünyada mal olmuş resme bile tahammül olmayan bir iktidarla karşı karşıyayız. Hünkârımızın ruhunu teslim almaya çalışanlara, bizi biz yapan değerlerimize saldıranlara, Alevileri köklerinden koparmak isteyenlere cevabımız nettir. İnancı, rengi, dili, dini, cinsiyeti ne olursa olsun yaşamasını herkesin bir arada özgürce ve eşit yurttaşlar olarak kardeşçe yaşamasını savunuyoruz ve savunmaya devam edeceğiz. Canlı, cansız bütün varlıkları hakkın bir parçası olarak görmeye devam edeceğiz. Oluşturdukları daire başkanlığı aracılığıyla dede, baba, ana, pir ve yol önderlerimize maaş teklif yaparak devletin memuru haline getirmeye çalışıyorlar. Ama bilmiyorlar ki Alevi Bektaşi toplumu yüzyıllardır bu topraklarda yol önderleri hiçbir zaman devletin memuru olmamışlardır ve olmayacaklardır.
Aleviliği tanımak yerine tanımlamaya çalışıyorlar. Sesleniyoruz. Aleviliği tanımlamaktan vazgeçin. Sizlerin ne haddi ne hakkıdır. İnancımız ve kimliğimizi tanıyacaksınız nokta. Sevgili canlar, devletin özellikle Alevilerin ziyaret ve kutsal mekan alanlarına maden şirketlerine ihale etmesi, yangınların çoğunlukla bu bölgelerde yoğunlaşması tesadüf olamaz. Biz Aleviler cümle canı kutsal sayarız. Cana kıymayız. Biz Aleviler tarlalarımızda bile yere düşen başak tanesini kurdun kuşu hakkını bilir, onu almayız. Biz bu toprakların kurdunu, kuşunu, deresini, doğasını, ırmağını, ağacını, börtlü böceğini kutsal sayarız. Bugün ülkenin dört bir yanında doğamız talan edilmektedir. En son Akbelen örneği. Ormanlarına, ağacına sahip çıkanları buradan tekrar selamlıyoruz. Selam olsun Akbelen'e, selam olsun Akbelen'de direnenlere. Sevgili canlar, eğitimde dinselleştirme ve yaşamın bütün alanlarını sirayet ettirerek gericilik aracılığıyla bugüne kadar uğruna nice bedeller ödediğimiz, nice haklar kazandığımız zorunlu din derslerine rağmen bu yetmiyormuş gibi seçmeli din dersi adı altında onlarca dersi zorunlu hale getirdiler. Buradan toplumun tüm kesimlerini yürüttüğü dinci, gerici, ırkçı politikalara teslim almak isteyen siyasal iktidara sesleniyoruz. Yıllardır temel taleplerimizin başında gelen zorunlu din derslerinin kaldırılmasıyla ilgili mahkeme kararlarını uygulamadınız. Aksine başta eğitim olmak üzere kamusal alanların tamamını tarikatlara ve cemaatlere teslim ettiniz. Okullarda devam eden karma eğitim uygulamasını ortadan kaldırıp eğitim kurumlarını haremlik selamlık haline getirmeye çalışıyorsunuz. Çocuklarımızın aklın ve bilimin ışığından uzaklaştırarak bilim dışı hurafelerle eğitmek istiyorsunuz.
Hünkar aynen şöyle der. Erkek dişi sorulmaz muhabbetin dilinde. Hakkın yarattığı her şey yerli yerinde. Bizim nazarımızda kadın erkek farkı yok. Eksiklik, noksanlık senin görüşünde der. Bu düşünceye inat kız ve erkek çocukları ayırarak gençlik kampları tertip etmeye çalışıyorsunuz. Kamuoyuna sesleniyoruz değerli canlar. ÇEDES projesi adı altında okullara imam atacaksınız. Değerli canlar, buradan sizin huzurunuza bir kez daha sesleniyoruz. Bu türlü ayak oyunlarından vazgeçin. Bu ayak oyunlarınızı bozacağız. Geçmişte olduğu gibi. Bu proje başta olmak üzere laik eğitime yönelik her türlü saldırının karşısında bizi bulacaksınız. Bu şiarla 16 Eylül 2023 Cumartesi günü İzmir Gündoğdu Miting Meydanı'nda laik eğitim, laik yaşam ve eşit yurttaşlık şiarıyla yapacağımız mitinge tüm dostları bekliyoruz. Sevgili canlar, biz Alevi kurumları olarak bu zor günleri her türlü hukuksuzluğun, zorbalığın karşısında durarak emeğimizi, hakkımızı gasp edenlere, zalimlerin zulmünün karşısında duracağız. Bizleri yoksulluğa mahkum eden, insanca yaşam hakkımızı elimizden alan ve bizleri açlıkla terbiye etmeye çalışan bu zihniyete karşı geçmişte olduğu gibi bugün de dik durmaya ve mücadele etmeye devam edeceğiz. Çünkü biz barış içinde sevgiyle yaşayacağımız vatanımızın, yani geleceğimize sahip çıkmaya kararlıyız. Sevgili dostlar, Aleviler her daim toplumsal barışa hizmet etmek için laiklik, demokrasi, hukukun evrensel değerleri, ilkeleri ve sosyal hukuk devletine dayalı bir cumhuriyet için mücadele etti ve etmeye devam edecektir. Cumhuriyeti ileriye taşımak ve demokratikleştirmek amacıyla tam anlamıyla laiklikleştirene kadar Mücadele etmeye devam edeceğiz. Adaletsizlik, hürriyetsizlik, eşitsiz, hukuksuz, ekmeksiz bir düzen bu ülkeyi cendereye sokuyor. Bu cendereye ancak ve ancak üzerinde yürüyerek, dokunarak ve kavrayarak kaldırabiliriz. Değerli canlar, bu zihniyetin iktidara geldiği günden beri ahlaki değerleri, demokrasiyi, eşitliği, özgürlükleri toptan kirlettiler ve yok etmeye çalışıyorlar. Doğayı kirlettiler. Yetmedi, insana ait ne varsa kirlettiler. Halklarımızın inansal değerlerini siyasallaştırarak halkların ayrıştırdılar. Başta Suriye olmak üzere bölge halklarına karşı nefret ve savaş suçları dahil insanlığa karşı sayısız suça imza attı bu iktidar. Değerli dostlar, şimdi ise doğaya ve ekoloji dengeye nefret kusuyorlar. Ne Akbelen'den ne de başka bir yerde doğa katliamına sessiz kalmayacağız. İzin vermeyeceğiz. Çünkü AKP iktidarı kadınların, yoksulların, emekçilerin, ötekileştirilmiş tüm halkların ve doğadaki tüm canlıların gördüğü 20 yıllık bir kabustur. Çünkü AKP iktidarı demek, fatura soygunu demek, açlık ve yoksulluk demek. AKP işsizlik demek, talan demek, yalan demek. AKP alttaki vatandaşına din iman, üsttekine ise han hamam vaat etmeye çalışıyor. Biz Aleviler bu mücadeleyi, bu iktidarın bu pervasızca mücadelesine karşı geçmişte olduğu gibi mücadele etmeye devam edeceğiz. Değerli dostlar, ülke kamuoyuna bir kez daha buradan sesleniyoruz. Milyonlarca yurttaş olarak bir araya gelip bu kabusu bitireceğiz. Umutsuz değiliz. Umudumuz dünden daha fazla.
Biz bu ülkede vergilerimizi siz şeriata yatırın diye vermiyoruz. Çocuklarımızın geleceği çalın diye vermiyoruz. Evimizdeki ekmeği çalın diye vermiyoruz size. Biz bu ülkenin laik, demokratik bir ülke olması için mücadele ediyoruz. Eşit paylaşım diyoruz, adalet diyoruz, hukuk diyoruz, demokrasi diyoruz. Değerli canlar, Alevi Bektaşi kurumları olarak diyoruz ki, çocuklarımızı şeriata teslim etmeyeceğiz. Doğaya, talana teslim etmeyeceğiz. Ülkemize, doğamıza, çocuklarımıza ve geleceğimize Hızır olacağız. Yaygınlaşan ultra milliyetçiliğe karşı, siyasal İslamcılığa karşı, Kürt, Alevi, mülteci düşmanlığına karşı direnen kesimlerle demokrasi kavgası vermeye, omuz vermeye devam edeceğiz. Hünkar aşkıyla selamlıyoruz. Hünkar'ın huzurunda, Hünkar'ın yoldaşlarıyla, Hünkar'ın felsefesiyle, Hünkar'ın ışığıyla hepinizi Hünkar'ın aşkıyla tekrar selamlıyoruz. Değerli dostlar, okuduğumuz basın açıklaması metnimiz, sonuç bildirgemiz, Alevi Bektaşi Federasyonu, Alevi Dernekler Federasyonu, Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu, Alevi Kültür Dernekleri, Pir Sultan Abdal Kültür Dernekleri, Avustralya Alevi Bektaşi Federasyonu, Alevi Vakıflar Federasyonu, Anadolu Alevi Canlar Federasyonu ve Cem Vakfı adına konuştuk. Aşk ile, aşk ile, aşk ile.
Alevi Bektaşi Federasyonu Başkanı Sayın Mustafa Aslan'a teşekkür ediyoruz.